Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iğne oyası boru tekniğinin yapılışını göstermek istiyorum. Boru tekniği iğne oyasında çok çok önemli. İğne oyasını genellikle bu şekilde üç boyutlu çiçekler yapıyoruz. Ve bu üç boyutlu çiçekleri yapmak için altına bir miktar bu şekilde boru yapmak zorundayız. Tabii ki borusuz çiçeklerimiz de var. Ama tesbih yapımı olsun ya da farklı bir çiçek tekniği olsun. Bunların birçoğu boru tekniği üzerine yapılıyor arkadaşlar. Aslında çok kolay ama bazı arkadaşlarımız yaparken zorlanıyorlar. Ben size püf noktaları ile birlikte anlatmaya çalışacağım. Anlatıma geçmeden önce birkaç tane yaptığım çiçeklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi elimde bu şekilde bir çiçeğim var ve yine boru üzerine yapılmış bir çiçek. Yine burada da çok şık bir çiçek tasarımı var ve gördüğünüz gibi yine boru üzerine çalışılmış bir çiçek. Bunlar da küpeli çiçeklerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küpeli çiçeklerim de boru üzerine yapılmış çiçekler. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Ben bu şekilde boruyu oluştururken yeşil bir ip kullanacağım arkadaşlar. Zaten borular genellikle yeşil oluyor. Yaprak kısımlarında, yani yapraklarda çok kullanıyoruz. Tespihlerde yine yeşil kullanıyoruz. O yüzden kullanım açısından daha çok yeşil kullanıldığı için ben de yeşil renk tercih ettim. Hemen parmakta sihirli bir halka yapıyorum. Ve bu halkanın üzerine beş tane zürafa yapacağım. Tabii ki bu zürafa sayısı borumuzun genişliğine göre değişir. Ama beşli e, idealdir arkadaşlar. Tespihlerde, çiçeklerde genellikle beşli boru kullanıyoruz. Biraz daha kalın istiyorsak altılı, yedili ya da biraz daha ince istiyorsak üçlü, dörtlü yapılabilir. Bakın dördüncü zürafamı sihirli halkamın üzerine yapıyorum ve beşinciyi de yapalım. Bu şekilde sihirli halkamın üzerine beş tane zürafayı oluşturdum ve parmaktan çıkarıyorum. Şuradaki ipimi çekiyorum.
Çektikten sonra ortaya bu şekilde bir görüntü çıkacak. Ve iğne oyası yaptığım yöne doğru çeviriyorum. İlk yaptığım zürafanın içine batarak devam ediyorum. beş zürafa üzerine beş tane zürafa yapıyorum. İlk başta öğrenirken arkadaşlar biraz daha bu zürafaları büyük çalışabilirsiniz. Ama daha sonrasında küçültmek şartıyla. Çünkü ne kadar büyük çalışırsanız görüntü o kadar çirkin olabilir. Ben sadece bu çok küçük çalışıldığı zaman yeni de öğreniyorsak biraz sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden tekniği kavrayana, kavrayana kadar büyük çalışmalar yapabiliriz. Ama tabii ki elimizi o şekilde alıştırmamak gerekir. Evet, ilk yaptığım beşli zürafanın üzerine tekrar beş tane zürafa yaptım. Ve boru oluşmasını sağlamak için şu şekilde iki parmakla yukarı doğru kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra yine her bir zürafanın içine batarak devam ediyorum. Yani dönerek devam ediyoruz. Böyle iç kısımdan dışarı doğru arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız dışarıdan içeri doğru yapmaya çalışıyorlar. O zorlayıcı bir teknik arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yaparsanız hem ne yaptığınızı daha net görebilirsiniz. Biraz daha şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi zürafalarım belli oluyor, görünüyor. Çevirerek ard arda zürafa yapıyorum. Hiçbir başka tekniği yok arkadaşlar. Sadece zürafa boylarını eşit tutmaya özen gösterin.
İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben e, oyalı iplik kullanıyorum. Suni ipek dört kat. Siz isterseniz polyester iplik de kullanabilirsiniz altı kat. Teknik bu şekilde arkadaşlar. E, ip farklılığı olabilir. İğneyi de tercih ederken uzun ve ince bir iğne tercih etmeye özen gösterin. Çünkü kalın iğne ile yaptığımız zaman işimiz de kalın oluyor. Boruyu öğrendikten sonra birçok çiçeği tasarlayabilirsiniz ve işiniz çok da kolaylaşır. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir süre devam edip tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın borum oluşmaya başladı. Bir süre bu şekilde devam ettim. Yine birkaç sırada sizinle birlikte yapalım. Borumuz oluştukça elimizde de tutabiliyoruz. Daha da kolaylaşıyor. Bunu istediğiniz boyutta bu şekilde yapabilirsiniz. Çiçeklerde daha kısa kullanıyoruz. Tesbihlerde boru oluşturuyoruz çiçeklerin ucuna daha uzun çalışabiliyoruz. Yaklaşık yedi sekiz santim kadar tesbih için ideal oluyor. Ve boru yapılışı bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.